Yok yok hayır ya, yok anlamıyorlar ya. Saçım kaldı. Ben tek, siz hepiniz aynı. Bir birazcık görünüş olarak değişik duruyor. İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Evet. Şöyle. Böyle duruyor. Şimdi bunu böyle kapatacağım. Gördüğünüz gibi her türlü güzel bence. Ah, saçım kaldı. Evet. Evet, bu eşofman. Şöyle bir eşofmanı var. Giydim. Böyle bir şey. Normal pijama gibi, çok rahat. Şimdi bunun üstüne şöyle bir tane okul formamı giyeceğim. Bunu. Böyle oldu. Şöyle düğmeli. Böyle. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şimdi farklı bir şey deneyeceğim. Evet, benim en sevdiğime geliyoruz. Bu etek şort. Şöyle. Arkası şort, önü etek. Ama bence bu çok güzel dizayn edilmiş. Evet arkadaşlar, bu e, sarı lakosun üstüne etek şort. Şöyle göstereyim. Böyle gayet güzel. E, şimdi devam ediyorum. Bir de e, burada bir tane daha lakos var. Ama bu gri hali. Gri lakos. Böyle giydim. Bu birazcık daha kışlık e, gri bir lakos. Yine böyle işte burası şort gördüğünüz gibi. Önü de etek. Şort etek. Arkasında da hatta bir tane cebi var. Önünde de şöyle yandan bir cebi var. Böyle düğmeli, yakalı. Güzel. Ee, şimdi tişörtü denedik. Bunu denedik. Ee, bakalım başka ne var? Evet. Sweatshirt'ümüzü deneyelim. Sweatshirt'ümüzü deneyelim. Sweatshirt'ü direkt bunun üstüne deneyeceğim.
Zaten giyimi kolay. Ben içinde kayboluyorum ama olsun. Evet, bu gördüğünüz gibi e, siyah, e, fermuarsız, e, heh, şapkalı, ay unuttum. Şapkalı, şöyle fermuarsız, siyah. Birazcık bol e, gözüküyor, hani böyle bir değişik durdu ama altında tişört var çünkü. Yani Lacoste. Şöyle. Güzel, ben sıcak tutacağını düşünüyorum. Kumaşı falan iyi. Evet, şimdi başka ne kaldı? Heh. Tişört demiştim. İyi tişört lafın üstüne gelirmiş. Evet. Ne kadar güzel bir şaka yaptım. Şimdi bu tişörtü deneyeceğiz beraber. Bu gayet güzel bir tişört. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu penye. Bu penyeymiş. Penye bir tişört. Tam oldu. Güzel. Böyle bunu tabii içine de koyabiliyorsun. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi şey son bir tane kaldı. Bu da pantolon. Evet, bu pantolon. Şöyle göstereyim. Böyle. Arkasında da şöyle iki cebi var. Birazcık görünüş olarak değişik duruyor. Bu bana tam oluyor. Böyle. Arkasında da iki cebi var zaten. Şöyle iplikleri de var ama bana tam oluyor. Ben bunu formaliteden böyle bağlarım. Formalite zaten. İşte. Böyle. İnşallah yeteri kadar gösterebilmişimdir. Bir de böyle bir kendi çantaları varmış. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.